Nasılsın?
İyiyim. Sen benden beter görünüyorsun ama. Her erkek aşkta yalan söyler ya, bu kadar takılma. Benim hiçbir şey yiyesim yok. Zaten buraya gelmemi annem istemişti.
Annen. Hiç mi gönlün yoktu? Kudret, Hande'nin gönlünü yap derken diye bir soru sordu bana. Bunu düşündüm. Vardı. Bu soruyu hiç sormamıştım kendime. Annen sorduğunda fark ettim.
Öyle düşünmene çok sevindim.
Ama sana aşık olmadım. Hiçbir zaman. Bak, ben bir emir aldım. Gerekeni yerine getirmek de amacım. Herkesi mutlu etmek, herkes için her şeyi kolaylaştırmaktı. Ama yapamadım. Senin kalbini kırdım. Beni affet.
En azından samimisin. Ben bu kadarıyla da yetinirim.
Ya ben neyle yetineceğim?
Orasını sen düşüneceksin artık. Neyse. Bir şeyler içelim. Pardon, bakar mısınız?